Merhaba arkadaşlar. Bugün size trendin nasıl çizileceğini anlatacağım. Fakat trendin nasıl çizileceğini anlatmadan önce TradingView'de çizimlerin nasıl yapılacağını, hangi araçları kullanacağımızı göstereceğim. Öncelikle şu sütunda trend çizgisi, benim sık kullandığımda yatay çizgi, yatay ışın ve ışınları kullanıyorum. Ve bunların yanında yıldız işaretleri var. Bunlara tıkladığımızda şurada mesela bilgi çizgisi buraya favorileri atıyor. Biz bu şekilde ihtiyacımız olanları bu favorilere ataraktan hızlı bir şekilde çizimlerimizi yapabiliriz. Aynı şekilde bu alt tarafta e, kullanmamız gereken Fibonacci, e, Fib takozu, Fib kanalı gibi bir ton e, tool'lar var. Aynı zamanda fırça, dikdörtgen, üçgen gibi çizimlerimizi buralardan yapıyoruz. Veya üzerine e, bir ok işareti, bir balon veya bir metin yazacaksak da buralardan kullanıyoruz. Bu sağ tarafta bizim e, için kullanılan gerekli araçlar bulunmaktadır. Bunlardan ben en çok kullandıklarımı, favorilerimi aldım. Şu şekilde e, kullanıyorum. Siz de böyle bir şey yaparsanız sizin için çok hızlı bir şekilde çizimler yapılabilir. Şimdi trend çizgimi alıyorum. Bir noktadan yukarıya doğru çiziyorum. En az üç noktayı kesmesini istiyorum. Şu anda en az üç noktayı kesti. Bizim Arçelik hissemizde şu andaki trendimiz bu. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Diyelim ki üç noktadan kesti ve e, bu bizim için bir nevi stop. Şuradan e, bir tane tool çizeceğim. Şu mesela geldi, bizim fiyatımız çat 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 şunun altına gitti. Eğer bunun altında bir hareket olursa, şunu kırmızı yapayım daha rahat anlaşılsın. Şunun altında bir hareket olursa bizim için bir sat sinyali. Ve tekrardan bu çizgimiz fiyat şu şekilde geldi. Şurası bizim için al sinyali oluşturur. Aynı şekilde bir, iki, üç yerden şuradan kesmiş. Şuradaki yükseliş bizim için al sinyaldir. Diyelim ki biz burada bir alış yaptık. Şu kısımda. Sanatayım. Ve bizim satma noktamız bu çizginin altına döndüğü zamandır. Şu anda bu çizginin altına bir dönüş var mı? Hayır, yok. Demek ki satma zamanı değil. Şimdi biz buradan aldığımızı farz etseydik ve şu andaki fiyata göre yüzde olarak karımız bu hisseden yaklaşık olarak yüzde elli civarındaydı. Yani on beş otuz sekiz civarından yükselişte alan bir insan eğer e, bu trend çizgilerine uyarak bir trade yapsaydı şu anda yüzde elli bir kârdaydı. Aynı şekilde mesela şuradaki düşüşte nasıl e, düşüşü göreceğimizi çizeceğim. Mesela şuradan bir trend, trend çizgisi çizelim. Şu şekilde.
Buradan çizdiğimiz trend çizgisinde şuradan alım yaptığımızı farz edelim. Buradan aldığımız zaman şurada stop oluyoruz. Burada tekrar alıyoruz. Burada tekrar aldıktan sonra şu kısmında çiziyorum. Bizim Arçelik hissesi şu kısma kadar herhangi bir şekilde bize sat vermiyor. Bu trende göre. Ve burada bizim stop olmamız gerekiyor şu çizgide. Yani ortalama olarak veya yaklaşık olarak biz şurada bu alıma girseydik bu trendi takip ederek şurada da artık trend değişiyor deyip satış yapsaydık biz yaklaşık olarak buradan pardon biz yaklaşık olarak bu trade'den yüzde on üçlük bir karla çıkacaktık. Hem yüzde on üçlük karla çıkacaktık hem buradaki düşüş bizim için bir alım fırsatı olacaktı. Bu yüzden e, trendimizi çizdikten sonra trendin altındaki fiyatlamalarda stop olmamız çok önemli. Eğer bu şekilde stop olursak hem elimizi daha güçlü bir şekilde e, alttan toplama imkanımız olur hem de e, kısa zaman içinde e, güzel karlar elde ederiz ve ayrıyeten elimizdeki paranın erimemesini sağlarız. Arkadaşlar bu çok önemli bir şeydir. E, çok kullanılır. Mesela düşüş trendi. E, şurada bir düşüş trendi var mesela. Düşüş trendinin ne zaman bittiğini nasıl anlarız? Onu da göstereyim size. Mesela şurada bir tane düşüş trendi var. Şu şekilde çizdik çizdik. Bakın. Görüyor musunuz? bir, iki, üç noktadan kesmiş. Bu noktanın üzerindeki fiyatlamalarda bizim artık yükseliş trendine girdiğimizi gösteriyor. Yükseliş trendinde girdiysek, girdiğimizi düşünüyorsak şuradan bir tane çizeriz şu şekilde. Şurada girdiğimiz yükseliş trendi bize şuralardayken e, dikkatli olmamızı söylüyor ve zaten şurada da şu kısımda da bize sağlam bir satış vermiş. Ve burada da stop olmamız gerektiği zaten trend çizgisine göre belli. Bu, bu şekilde yükseliş ve düşüş trendlerini belirleyerek nerelerden işleme gireceğimizi rahatlıkla bulabiliriz. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. Ee, eğer hoşunuza gittiyse abone olun ve like atın. Bundan sonraki derslerimizde daha farklı şeylerden bahsedeceğim. İnşallah faydalı olur bunlar sizin için. Teşekkür ederim.